Evet, merhabalar arkadaşlar. Atmaca Dedektör'den ben Muharrem. Sevgili arkadaşlar, bugün Definair Pulse cihazımızı analog sistem olup burada bir ufak bir obje ile 75'e 75 santim bir başlıkla onu abi bir gösterir misin kameraya? Şöyle ufak bir kutumuz var. Bu kutuyu şu anda bizim zaten ceplerimizin ölçülerini yapmıştık. Tekrar bu videodan bitmeden şimdi testimizi yaptığımız zaman da tekrar ölçümünü falan yapacağız arkadaşlar. Burada şimdi bunu 75'e 75 başlıkla bazı arkadaşlar ne yapıyor diye bir video istediler. Şöyle ufak bir kutumuz var. Şöyle göster abi. Heh. Şimdi onu şu anda 1 metre cebe bir testini yapacağız. Şimdi cihazımız şu anda açık arkadaşlar. Yani şu anda herhangi bir tepkimesi falan yok. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi onu istersen abi sen cebe bir koy. Ben şöyle geleyim. Sen cebe şu anda koy. Burasını zaten arkadaşlar ölçümünü yapmıştık. Yani 1 metredir tam. Şu anda 75'e 75 başlıkla şu anda üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda tekrar geçiyorum. Abi şu anda tam bu çekerken bir şey yap onu. O kutuyu bir al abi. Evet. Şu anda aldığı zaman herhangi bir cepte herhangi bir şey yok. Şöyle sesini ben biraz daha cihazın açayım hatta. Şu anda ben bunu şimdi sabit tutarken abi sen bir koy kutuyu. Sabit, evet. Tamam, bunu gösterdik zaten. Evet, şöyle başlığı biraz daha yanaştırdığımız zaman daha net alıyor. Şu anda çekebilirsin abi. Evet. Evet, bunu 1 metreden net bir şekilde alıyor arkadaşlar. 75'e 75 paraşüt bir başlığımızdır. Daha büyük objeleri tabii daha derinden de alabiliyor. Şimdi bu videodan sonra da 1 metreye 30 santim olan uçurtma başlığımızda diğer 1.60 metre ve 1.2 metreye yakın bir cebimiz var. Onda da şimdi denemelerini yapacağız arkadaşlar. Şu anlık bu videoyu sonlandıralım. Hem kısa olsun video. Hı hı.